Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün çocukluğunuzun lezzeti, nefis mi nefis bir anne keki var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde karıştırma kabımıza dört adet yumurtamızı kırıyoruz. Ardından şekerimizi ilave edip yumurtalar beyaz beyaz olana kadar güzelce çırpıyoruz. Evet, yumurtalarımız yeterince köpürdükten sonra bir buçuk su bardağı yoğurt ilave ediyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve tekrar malzemeleri biraz daha çırpıyoruz. Daha sonra bir elek yardımıyla eleyerek unumuzu alıyoruz. Unumuzu da eledikten sonra bir tatlı kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilin ekliyoruz. Ve bir çırpıcı yardımıyla tüm malzemeyi tekrar yavaş yavaş homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Evet, kek hamurumuz gördüğünüz bu kıvamda artık hazır. Ve şimdi kekimizi pişireceğimiz tepsimize alıyoruz. Öncesinde tepsimizin altını birkaç kaşık sıvı yağ ile bolca güzelce yağlıyoruz. Fırça ile tepsinin hem tabanına hem de yan taraflarına yağımızı güzelce yaydıktan sonra hazırladığımız kek hamurunu tepsimize aktarıyoruz.
Tepsimizi şöyle sağa sola yatırarak hamurun her tarafa eşit şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Ve tepsimizi biraz da şöyle masamıza vurarak içerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyoruz. Ve şimdi son olarak tepsimizin üzerine bolca susam serpiştiriyoruz. Evet, kekimiz artık fırına gitmek için hazır. Evet, kekimiz fırından çıktı. Öncesinde yüz seksen derecede bir yarım saat kadar pişirdik. Daha sonra dereceyi yüz elliye düşürdük. Bir on dakika kadar da içini çekmesini bekledik. Şimdi kekimizin biraz soğumasını bekleyeceğiz. Ardından dilimlerini ayırıp servisini yapacağız. Evet, kekimiz bir on dakika kadar güzelce içini çekti. Şimdi hemen dilimlerini ayıralım. Dokusu keserken bile yumuşacık. Kokusu mis gibi. Dokusu. Ve şimdi hemen kekimizden bir dilimini şöyle çıkarıyoruz. Öncesinde yakından göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık, puf puf. Görüntüsü muhteşem. İçini çok güzel çekmiş. Bir de müsaadenizle tadına bakalım. Efendim, bu kek tıpkı anne eli değmiş gibi. O kadar lezzetli ve bir o kadar da sizi maziye götürecek çok lezzetli bir kek olmuş. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.